Arkadaşlar bu akşam bir AYT hız sorusu çözelim. 5 litrelik cam bir kapta 5 mol C3H8 gazının alakalı bir yanma tepkimesi verilmiş ve bu tepkime 2 dakikada gerçekleşiyor. 2 dakika sonucunda 2 mol C3H8 gazı kapta kalıyormuş. Şimdi biz hızı bir hatırlayalım. Derişimlerdeki değişim bölü geçen süre olarak almıştık. Dolayısıyla kalan değil, ne kadar harcandığı veya ne kadar oluştuğu bizi ilgilendirir. 5 mol alınmış C3H8'den. Sonra ne kadar kalmış? 2 mol kalmış. Demek ki bu arada ne kadar harcanmış? 3 mol bir harcanma var. O zaman bizi harcanan ilgilendirdiği için 3 mol almalıyız. Yani bundan 2 dakikada 3 mol harcanıyor. Bu da onun 5 katı olduğuna göre buradan da 15 mol harcanıyor. Bu da bunun 3 katı olduğuna göre buradan da 9 mol oluşuyor. Bu da bunun 4 katı olduğuna göre 12 mol oluşuyor diyebiliriz. Sonra bize neyi soruyorsa ona göre birim çevirme yapacağız. C3H8'in ortalama harcanma hızını soruyor. Şöyle yapalım. R C3H8 diyelim. Ortalama harcanma hızı birim olarak ne soruyor? Gram bölü dakika olarak soruyor bize soruyor. Bizim elimizde ne var? C3H8'in kaç mol harcandığı var. 3 mol harcandığını biliyoruz ve ne kadar sürede? 2 dakikada harcandığını biliyoruz. Yani bizim elimizde 3 mol bölü dakika var. Aşağısı zaten dakika olduğu için dokunmuyorum. Yukarıdaki molü neye çevirmem lazım? Grama çevirmem lazım. Peki N eşittir M bölü MA yazsak bir molü grama çevirmek için molekül ağırlığıyla çarpmam gerekiyor. C3H8'in molekül ağırlığı ne yapar? Şurası 36 artı 8 daha 44 yapacaktır. Dolayısıyla burada 3 çarpı 44 dediğimde arkadaşlar ne oldu? Bölü 2 gram bölü dakikaya gelmiş oldum. Burası arkadaşlar ne yapar? 136 yapar. 136'yı da 2'ye bölersek 132 yapar. Çok özür diliyorum. 132 yapar. Bunu da 2'ye bölersek 66 yapar. O da gram bölü dakika olarak istediğimiz birime ulaşmış oluruz. Cevabımız Adana olur.